Herkese selam, ben Yagiz Derolur. Bugün yine bir ürün inceleyeceğiz. Bu ürün ne diye soracak olursanız gönder abi. Nurgaz'ın raflarında görebileceğiniz İNOX paslanmaz ateş kutusu. Daha önce bir ateş kutusu e, incelemesi yapmıştık hatırlarsanız. Bu da e, ikinci ateş kutumuz olsun. E, güzel bir ateş kutusu, hafif bir ateş kutusu. Şimdi hemen özellikler neymiş, çalışma şekli neymiş bunu hemen görelim ve kısa bir videoyla bu ürünü tanıtmış olalım. Şimdi öncelikle bir ateş kutusu neden kullanılmalı? Hemen bir kısaca onu aktarmak istiyorum size. E, ateş kutusu size mesela kışın ateş yakmak çok zor. Siz ateşinizi kapalı bir haznede yaktığınız için kolay şekilde ısıyı sağlayabiliyorsunuz ve kolay şekilde odunlarınızın kurumasını ve hızlı şekilde yanmasını sağlayabiliyorsunuz. E, ikinci özellik olarak şöyle bir şey söyleyebiliriz. Ateşi harlı şekilde tek noktaya verebiliyorsunuz. Yani ateş dozunda kullanıyorsunuz. E, normal yer ateşi yaktığınızda, ki önermiyorum yer ateşi zorda kalmayınca yakmayın. E, yer ateşi yaktığınızda ya da bir mangal üzerinde yaptığınızda ateş yayvandır, yani yayıcı şekildedir. Ama ateş kutularında istediğiniz noktaya, işte demlikse su e, kaynatmak istiyorsanız direkt o noktaya odaklanır ve ateşi direkt oraya verir. Isıyı oradan temin etmiş olursunuz. Ateş kutusunun temel çalışma prensibi budur. Kapalı hazne, küçük hazne olduğu için ne yapar? Kolay şekilde odunlar kurur, ısınır ve yanar. Ürünün ağırlığına bakacak olursak oldukça hafif, beş yüz gram ağırlığında. Ee, ürünün kapasitesi, yani taşıma kapasitesi on kilogram. Ee, ölçülerine bakarsak da on beş buçuğa on beş buçuk ve on sekiz buçuk santimde e, yüksekliği var. Çelik olarak da inox paslanmaz çelik adında, adı üzerinde inox paslanmaz çelik kullanılmış. Gerçekten kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. E, fiyatı da şu anda piyasa şartlarında uygun gibi gözüküyor. Videonun sonunda yine bir sürprizim var ama bir indirimim olabilir. O yüzden video sonuna kadar izleyin. Sonra izlemiyorsunuz, kalıyor orada. Bak kısa video çıkartıyorum size bir de. Evet, ürün çok basit profiller var e, ve bu profilleri birbirine yapboz şekliyle geçiriyorsun. Ateş kutusu oluşmuş oluyor. Hemen uygulamasını görelim.
Evet, biraz önce söndürdüm ve şu anda bu gördüğünüz gibi ürünü elimde tutabiliyorum. Yaklaşık bir beş dakika oldu üzerinden közleri alalı. Hatta içine bakarsanız hala közleri görebilirsiniz. Ürün dediğim gibi kullanışlı ama ne kadar dayanır malzeme e, bu tartışılır tabii ki. E, uzun süre kullanım gerekiyor bu tarz malzemeler için. Çünkü ateşe temas eden malzeme belli bir yerden sonra illaki e, deformasyona uğruyor. E, burada da gördüğünüz gibi bir renk kaybı yaşanıyor. E, bu da e, ateş kutuları için kaçınılmaz bir durum zaten. Ürün gerçekten kullanışlı, dediğim gibi basit ve kullanılabilir bir ürün.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda İnox paslanmaz ateş kutusunu inceledik. Bu ürünü Nurgaz'ın sitesinden yüzde on beş indirimle alabilmek için indirim kodumu kullanabilirsiniz. Y G Z üç yüz otuz üç. Aşağıda zaten açıklamam da var. Ee, bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.